Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, konumuz Allah Yahudileri üstün mü yarattı? Ee, zaten Yahudilerin böyle bir inancı var. Kendilerinin üstün ırk olduğunu, e, diğer insanların, Yahudi olmayanların insan sayılmadığını, dolayısıyla mallarının, canlarının helal olduğunu savunuyorlar. Çünkü inanıyorlar, dinlerinde bu var. Tahrif ettikleri dinlerinde bu yazıyor zaten. Düşmanlarınızı kadın, çocuk, hayvan demeden sahip oldukları ne varsa hepsini yok edin diye kendi kutsal kitaplarında var. Böyle bir ifade. Gerekçesi de Yahudiler üstün ırktır. Diğer insanları yönetmek için vardır. Onlara hükmetmek için vardır. İşte ilginç olan onların bu görüşüne, bu bakış açılarına neden olan üstün ırk, üstün yaratılma ifadesinin Kur'an-ı Kerim'in tefsirlerinde ve meallerinde geçiyor olması. İlginç olan bu arkadaşlar. Zaten Yahudiler sıkıştığı zaman sizin Kur'an'ınız da aynı şeyi söylüyor. Kur'an ayetlerinde de Yahudilerin üstün bir ırk olarak yaratıldığı anlatılmaktadır. E biz de bunun gereğini yapıyoruz. Biz de bunu yorumluyoruz. Niye kızıyorsunuz ki diye de cevap veriyorlar. Bu vahim gerçekten affedilmesi e, mümkün olmayan bu hatayı tefsirciler, mealciler neden yapmıştır? Neden Yahudiler üstün kılınmıştır şeklinde tefsir ve meallerde ifadeler vardır arkadaşlar. Bu dersimizde bunu anlamaya çalışacağız. Evet, Bakara suresi kırk yedi başka ayetlerde de geçiyor. Ve enne faddaltukum alel alemin bu ifade. İşte Diyanet'in meali. Ey İsrail oğulları, size verdiğim nimetimi ve sizi diğer topluluklara üstün kıldığımı hatırlayın. İşte İsrail oğulları eşittir Yahudi olarak tercüme ediliyor. İsrail oğulları kimdir? Yahudiler. E Allahü Teala da Yahudileri üstün kıldığını söylüyor. Karşılığında da nimetlerine şükretmesini onlardan bekliyor. Sadece burada değil, başka ayetlerde de geçiyor. O zaman sen zımnen, zımnen de değil, açık ve net olarak Yahudilerin üstün bir ırk olduğunu kabul ediyorsun. Çünkü Allahü Teala böyle yaratmıştır.
Evet. Ee, ama bu tercüme doğru değil arkadaşlar. Beni İsrail, İsrail oğulları yani Yahudiler anlamına gelmez ama onu da içeren bir tanımdır arkadaşlar. Beni İsrail bir tanımdır. Bu tanımın içerisine bazı sebeplerden dolayı Yahudiler de dahil edilmiştir. Ama ana mana Yahudiler değildir arkadaşlar. Bunu izah etmeye çalışacağız. Ayetlerden ve hadislerden örnek vereceğiz. Ama önce Beni İsrail kavramı sözlüklerde hangi anlama geliyor onu izah etmeye çalışalım. Şimdi İsra kavramı sonra il eki gelmiştir. İl, el takısı anlamına da gelir. Mesela Arapçada el takısı başta gelir. İbranice'de sonda gelir. Cebrail, Mikail, İsrafil hep il takısı sonda gelir. Bu el anlamına da gelir. Olmak, var olmak anlamına da gelir. Zaten il, el, marife takısı bilinir olmak, belli olmak. Bu aynı zamanda olmak anlamına gelir. Varlık demek görünür hale gelmek. Aslında her şey var. Yok kendi var. Yok diye bir kavram yok zaten de. Ama görünür değil. Görünür olmaya biz olmak diyoruz. O yüzden il takısı İsrail, sondaki il, şuradaki il olmak anlamına da gelir. Yani canlı anlamına da gelir arkadaşlar. El takısı anlamına da gelir. Şimdi İsra kelimesi sözlüklerde canlı, yürüme anlamına gelir. Harflerin de yeri değişse seyir, o da yürüme anlamına gelir. Canlanma, hareket etme, yürüme anlamına gelir arkadaşlar. Akşam vakti anlamına gelir. Çamur, batak anlamına gelir. Gizli, saklı anlamına gelir. Üreme, çoğalma anlamına gelir. Seçkin nefis, seçkin canlı, öne çıkan şerefli, üstün varlık anlamına da gelir. İsrail'i birlikte ele aldığımız zaman kısaca şöyle diyebiliriz. Çamurdan veya cinden yaratılan varlık, canlı. Dolayısıyla Adem anlamına gelir. Dolayısıyla Adem anlamına gelir. İsrail kelimesi Adem anlamına gelir. Şimdi akşam vakti cinlerin yani mikroorganizmaların yaratıldığı vakit olduğu gibi Hazreti Adem'in de yaratıldığı vakittir. Akşam üzeri yaratılmıştır. Çamurdan yaratılmıştır. Aslında çamurun kendisinde değil, içindeki cinlerden yani mikro canlılardan yaratılmıştır. Yani onlara emir verilmiştir. Onlar Adem'e dönüşmüştür arkadaşlar.
İşte secde kelimesinin sırrı budur. Yani biz onlara Adem'e secde edin dedik. Değil mi? Hatta orada melekler ifadesi de geçer. O yüzden cin kelimesi geniş bir kavramdır. İçine meleği de alır, şeytanı da alır. Nitekim İblis'e meleklerin hocası denir. Aynı cins olmazsa onu hocalık yapamaz. Ve bunlar çok geniş konular arkadaşlar. Böyle bir videoda anlatmamız mümkün değildir. Akşam vakti kısaca yaratılış vaktidir. Hem küçük canlılar için, mikro canlılar için, bir takım böcekler de dahil, hem de ilk yaratılışta Adem için de ilk insanın da yaratılış vaktidir. O yüzden akşam vakti anlamına gelir. Canlanma, canlanıyor zaten. Çamur ve batak oluşur. Yani güneş azaldığı için, ışınları yakıcılığı gittiği için cinlerin sayısı artar. Mikro canlıların sayısı artar. Onlar da sıvı üretir, su üretir, çamur üretir. Aynı zamanda bol su olduğu zaman da toprak çamura dönüşür arkadaşlar. Fakat bu bunlar aynı zamanda orayı kokutur. Yani canlılar çoğaldıkça, cinler, mikroorganizmalar çoğaldıkça bunlar tükettiği için orada koku kokar. Kur'an-ı Kerim'de kokuşmuş çamurdan yarattık der zaten. Biz insanı kokuşmuş çamurdan yarattık. Yani kokuşma, yani çamur hali yeniden yaratılışın ham maddesidir. Ana rahminde de öyledir. Annenin kanı birikir, daha sonra kokar arkadaşlar. O kokuşmuş kandan insan yaratılır. Nitekim kan anlamına da gelir. İsra kelimesi veya Adem kelimesi dem, kan anlamına da gelir. Dem aynı zamanda demir anlamına gelir. Ondan oluşuyor. Aynı zamanda su anlamına gelir. Aynı zamanda çamur anlamına gelir. Adem kelimesi. Yani Adem ilk kan anlamına da gelir. İlk çamur anlamına da gelir kelime olarak. Aynı zamanda dediğim gibi akşam vakti anlamına da gelir. An, zaman, dem. Bunlar e, çünkü akşam vakti sıcakla soğuğun ılığa dönüştüğü, e, aydınlıkla karanlığın alaca vakte dönüştüğü bir vakit, bu ortam denge vaktidir. An da denge demek zaten. Zaman da anda denge demektir. O vakitlerde yaratılış gerçekleşir. Fazla sıcak, fazla soğuk yaratılışlara uygun değildir. Alacakaranlık ve ılık bir ortam doğuşa, büyümeye, artmaya, çoğalmaya uygun bir vakittir. O yüzden canlı yürüme, akşam vakti, çamur, batak, üreme, çoğalma gibi gizli saklı, zaten akşam vakti gizli vakittir.
Çünkü karışıktır, yani alaca vakittir. Alaca ne sıcak ne soğuk, ne aydınlık ne karanlık. İkisinin karışımı. Karışımda bir şeyin örtülü olması. Neyin ne olduğu belli değil. Ara bir dönem olduğu için İsra kelimesi tüm bu anlamları kapsar. Mesela cinlerin seçkini anlamına da gelir İsra. Mesela İsra kelimesi süratül cin sözlüklerde süratül cin, yani cinlerin üstünü, seçkini anlamına da gelir. Seçkin cin anlamına da gelir. Toparlarsak İsra kelimesinin e, a, bunu uzatabiliriz arkadaşlar. Video uzuyor. İsrail manası Adem anlamına gelir. Beni İsrail Adem'in çocukları anlamına gelir. Keza İsrail seçkin cin anlamına gelir. Cinlerin çocukları anlamına da gelir arkadaşlar. Yani Adem'in çocukları veya cinlerin çocukları anlamına gelir. Adem cinlerden yaratılmış arkadaşlar. Adem yani ilk insan çamurdaki cinlerde, yani mikroorganizmaların bir üretimidir. Ama onun bir üst versiyonu, seçkin halidir. O yüzden Arapçada seçkin cin, üstün cin, cin aynı zamanda canlı demek. Cinin manası canlı anlamına gelir. Çünkü canlılığı sağlayan ağaçlarda da, hayvanlarda da, insanlarda da cinlerdir, mikroorganizmalardır. Bizim vücudumuzdaki şu andaki hayatımızı devam ettiren de yine cinlerdir. Mikroorganizmalardır. Onlar yiyecekleri parçalar. Ve bu şekilde e, canlılığımız devam eder. Enerjiye dönüştürür. Ama bir iyi cin var, bir de kötü cin var. İyisine biz şeytan diyoruz. Pardon, kötüsüne şeytan diyoruz, iyisine de melek diyoruz. Ama bunun dışında başka türlü melekler var. O ayrı. Yani isim, ara, dillerde isimler vardır. İsimler tariftir. O tarife uygun bir sürü varlık vardır. O yüzden karıştırmayalım. Ya ne demek istiyorsunuz yani Cebrail, Azrail, Mikail de mi böyledir? İşte dedim ya, yani bir isimdir, sıfattır. O sıfat içinde bir sürü varlıklar vardır. Hepsini kapsar. Yani melekler tek tür değildir yani. Bir sürü çeşit çeşit melekler vardır. O yüzden Kur'an'da melekler bazen müzekker gelir, bazen müennes gelir. Bu onun farklı özellikte, farklı farklı yaratılışta melekler olduğunu gösteriyor. Ee, tek varlık gibi düşünmek yanlıştır. Cinler de öyle. Cinler de farklı farklı yapıdadırlar. Ama bizimle alakalı olan cinler mikroorganizmalardır, mikroplardır arkadaşlar. Mikropların da iyisi de vardır, kötüsü de vardır. Ama Bizim bir benzerimiz olan başka tür cinler de vardır. Yani insan gibi eli ayağı olan ama küçük kara varlıklar da vardır. Peygamberimiz onlarla görüşmüştür. Allah her, her şeyin kopyasını çok alternatifli yaratmış. Farklı farklı versiyonları vardır. O yüzden sözlerimiz yanlış anlaşılmasın. Kısaca İsrail kelimesi için farklı farklı tarifler vermemiz mümkündür. İsra kelimesi bunların hepsini kapsar arkadaşlar. O yüzden şöyle bir toparlama yapalım. Beni İsrail'e ben akşamın çocukları dedim. Yani akşam üreyenler, akşam çoğalanlar, akşam yaratılanlar. Kimler onlar? İnsanlar, işte Adem oğulları dedik, akşam vakti yaratılmıştır. Cinler de akşam vakti yaratılır. İşte Yahudiler anlamına gelir. Yahudiler de işte insanların bir türüdür. Ama iyi olanı da vardır, kötü olanı da vardır. Ama özellikle Yahudiler için iki tanım vardır Kur'an-ı Kerim'in kullandığı. İsrail Yakup anlamına gelir. Beni İsrail Yakup'un çocukları. Hazreti Yakup var ya, onun neslinden gelen anlamına gelir. Bu nötr manadır. Bir de Beni İsrail cinin çocukları, şeytanın çocukları anlamına gelir. Bu da zem edici anlamda kullanmıştır. Yani Yahudiler için yeri geldiği zaman Kur'an-ı Kerim şeytanın çocukları manasına gelen Beni İsrail kavramını kullanmıştır. Yeri gelmişti Beni İsrail sadece kişiye dayandırmıştır. Yani Yakup'un çocukları anlamında da verilmiştir. Bu iki anlamın da olduğunu görüyoruz. Mesela Peygamberimizin hadisi var. Beni İsrail olmasaydı et kokmazdı. Buradan anlıyoruz ki Beni İsrail'den maksat cinleri kastetmiş. Yani mikropları kastetmiş Peygamber Efendimiz. Ama Yahudilerin biriktirenlerini, kötü Yahudileri, yani cin tabiatlı olan, şeytan tabiatlı olan e, Yahudileri de kastetmiş. Çünkü onlar da biriktirdiler. Allahü Teala onlara gökten e, tatlı e, yiyecekler indirdi. Yani karbonhidrat ağırlıklı yiyecekler indirdi. Yani kar gibi yağdı daha doğrusu. Onları korkularından dolayı, aç kalma korkusuyla biriktirdiler. O koktu. Ve bu arada e, işte balıkları biriktirdiler vesaire, değişik şeyleri biriktirdi. Yani Yahudiler biriktirme özelliğinden, cimriliklerinden ve korkularından, rızık korkusu yaşadıkları için çok mal biriktirirler. Çok zengin olurlar. Ölüm korkusu yaşarlar. Bir korku içinde yaşarlar. Bu içlerindeki cinlerin, şeytanların onları esir almasından kaynaklanıyor. Ondan dolayı Beni İsrail der hadis-i şerif Yahudilere. Ama aynı zamanda mikroplara da, yani eti bozan mikroplara da Beni İsrail der hadis-i şerif. Her iki anlamı da kullanır. Yani cimri olan, biriktiren ve etin, yiyeceklerin kokmasına neden olan Yahudi anlamında da kullanır. Eti bozan, gerçek anlamda bozan mikroplar anlamında da Beni İsrail kavramının Peygamberimiz tarafından kullanıldığını görüyoruz. Kur'an'da da yine bu iki anlamın kullanıldığını görüyoruz. Birazdan o hadislere, ayetlere bakacağız arkadaşlar. Dolayısıyla Beni İsrail kelimesi kavramı tek bir anlama gelmez. Yeri gelir Ademoğulları, insanlar anlamına gelir. Yeri gelir cinler, mikro canlılar anlamına gelir. Yeri gelir bu cinlerin kötü olanını veya insanların kötü, yani cin tabiatlı olan Yahudiler anlamında kullanılır. Çünkü genelde maalesef Yahudiler bu korkudan dolayı, aç kalma korkusundan dolayı sürekli çok zengin olurlar ve mal biriktirirler ve bozarlar, toplumu bozarlar, sistemi bozarlar ve kendilerinin de bu zenginlikten dolayı çok üstün olduklarını söylerler. Hatta ilginçtir, kendilerinin şeytanın çocukları olduğunu da iddia ederler. Yani diğer insanlar Adem ve Havva'dan yaratıldılar. Yahudiler de Havva ve şeytandan yaratıldılar. Yani cinden. Yani yaratılırken Beni İsrailler o yaratılışa cinler müdahale etti. Peygamberin hadisi var zaten. Şeytan, cin her doğan çocuğa dokunur. Yani onun tabiatını değiştirir, bozar ama şey hariç, Hazreti İsa hariçtir. Senin de mi derler? Peygamberimiz evet bana da dokunmuştur ama Rabbi beni korumuştur. Yani şeytanların genetiğimi bozmasından, tabiatımı bozmasından dolayı beni korumuştur. E, muhtemelen diğer peygamberleri de aynı şekilde korumuştur. Yoksa cinler yani mikroorganizmalar ana rahmindeyken müdahale ediyorlar. Yani ana rahmine kadar ulaşarak oradaki genetik bozulmalara, tabiat bozulmalara neden oluyor. İşte Yahudiler de o şekilde bozulan bir nesil olduklarını kendileri söylüyor zaten. Şeytanın çocuklarıyız. Özel bir kavimiz. Dolayısıyla üstünüz diyorlar. Dikkat ederseniz İblis de öyle söylemişti. Ben ateşten yaratıldım, ben üstünüm. Adem çamurdan yaratıldı. Ben ondan daha üstündüm. Ona itaat etmem, onun emrine girmem söylemişti. Yahudiler de aynı şeyi söylüyor zaten. Onlar da şeytanın çocukları olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Öyle bir iddiaları var. Bu ne kadar yaygın, o ayrı tartışılır ama böyle bir iddiada bulunanlar var arkadaşlar. Bu uyumlu. Yani Kur'an-ı Kerim'in Beni İsrail kavramıyla uyumlu. Yani şeytanın çocukları anlamına gelir. Ama Yakup'un nesli çocukları anlamına da gelir. Çünkü İsrail Yakup anlamında ona verilmiş bir sıfattır. Dolayısıyla bazı peygamberler işte Beni İsrail'e gelmiştir. Kendileri de Beni İsrail'dir. E, peygamberlere de herhalde şeytanın çocukları manasını veremeyiz. Ne deriz? İşte onlara Yakup'un nesli diyebiliriz. Hazreti Yakup'a nispet edildikleri için. Ama o da ta İbrahim'e dayanıyor. O da Hazreti Adem'e dayanıyor. Fakat bu arada bozulmalar var. Muhtemeldir ki Habil ve Kabil olayında da aynı benzer şeyler var. Ee, söyleyelim. Bozulmalar var. İşte oradaki bozulmaya da Beni İsrail manası verilmiş olabilir arkadaşlar. Evet, konu uzun. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi biz ayetlere bakalım. Diyor ki Allahü Teala, doğrusu bu Kur'an İsrail oğullarına üzerinde anlaşamadıkları çok pek çok şeyi açıklamaktadır. İşte buraya İsrail oğulları manası uymuyor arkadaşlar. Adem oğullarının ihtilaflarını çözmek için Kur'an gelmiştir. Şimdi oturdu. İnsanlar ihtilaf ediyorlar. Yanlış, işte Hristiyanı, Yahudisi, putperesti, e, hepsi ihtilafa gidiyorlar. Dini anlayamıyorlar veyahut da bozuyorlar, nesli bozuyorlar. Onların ihtilafını bozmak için bu Kur'an gelmiştir dediğimiz zaman mana oturuyor. Ama Yahudiler dediğimiz zaman olmuyor arkadaşlar. Sadece Yahudiler mi? Hristiyanların da ihtilafı var. Başka dinden olanların da ihtilafı var. Sadece onun için gelmedi Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla İsrailoğulları Yahudi anlamı burada oturmuyor. Zaten sonra da müminler için bir hidayet. Mümin kimdir? Müslümanları da kapsar. Daha önceki inananları da kapsar. Uymuyor arkadaşlar. Buraya İsrailoğulları eşittir Yahudi manası uymuyor. Daha uymayan ilginç bir yer var. Maide suresi otuz ve otuz iki. Burada Habil ve Kabil olayı var. O anlatılıyor. Kabil, Habil öldürüyor. Ve Kabil. Pek Kabil diyorlar daha ziyade. Yanlış ifade etmiyorum umarım. Ee, öldürüyor. İşte nasıl gömeceğini bilemiyor. Bir karga geliyor. O orayı eşiyor. O da eşiyor. Kardeşini gömüyor. Bunun üzerine ayet diyor ki, üçüncü ayet daha sonra gelen, bundan dolayı İsrail oğullarına şöyle yazmıştık. Dolayısıyla Yahudiler şöyle yazmıştık olmaz. Çünkü Habil Kabil döneminden bahsediyor. Bakın biraz önce ne demiştim ben? İnsanlar cinlerden yaratılmışlar. Cinlerin seçilmiş, yani farklı bir versiyonu. Belli özellikleri alınmış ama cinlerde iki tabiat vardı. Melek tabiatı vardı, şeytan tabiatı vardı. İşte Habil melek kabiliyeti e, özelliğini, karakterini taşıyor. Kabil de şeytan özelliğini taşıyor. Hemen Adem'den sonra bu zuhur ediyor zaten. Ne demişti Peygamberimiz? Şeytan müdahale eder. Sizin doğumunuz esnasında şeytan yani mikroplar sizin yaratılışınız, genetik oluşumunuzun, genetiğin e, yani varlığa dönüşüm aşamasına müdahale eder. Bozar yani, D N A'yı bozar. Ondan dolayı bazı insanların karakteri zalimdir, bozuktur. Bazıları melek gibidir. Bunu Habil ve Kabil olayında çok net görüyoruz. Ondan dolayı Allahü Teala diyor ki kim bir cinayet işlerse o bütün insanlığı öldürmüş gibidir diye ayet devam ediyor, okursunuz. İşte buraya da İsrail oğulları yerine Yahudiler manası oturmaz. Çünkü Habil Kabil döneminden bahsediyoruz. İsrail oğulları yani Yahudiler çok çok sonra. Dolayısıyla buraya Adem oğullarına yani insanlara şunu bildirdik. Niye? İsrail oğulları dendiği zaman yani Adem oğulları dendiği zaman da bir Habil örneği var, bir de Kabil örneği var. Bir iyi örnek var, bir de kötü örnek var. O yüzden akşamın çocukları cinlerin çocukları anlamına da gelir. Cin de iki tabiatı zaten iki anlamına gelir cin. İyi ve kötü anlamına gelir. Onu da kapsar zaten. Çift tabiat vardır cinlerde. Günümüzde de öyledir. Mikroorganizmaların bize faydalı olanı var, zararlı olanı var. O yüzden buraya da Adem oğulları manasını vermek son derece uygun düşer. Başka ayetler de var arkadaşlar. Onları da örnek gösterebiliriz. Peygamber Efendimiz de zaten Beni İsrail'i hem mikroplar anlamında, zararlı mikrop anlamında kullanmıştır. Hem de Yahudiler anlamında kullanmıştır. İkisinin ortak özelliği biriktirme, paylaşmama, çürütme, bozma, fesat çıkarma olduğu için arkadaşlar. Evet, toparlarsak ben sizi diğerlerine üstün kıldım. Burada Beni İsrail kimmiş? İnsanlar, insanlar, Adem oğulları. Ya Beni İsrail'e, ey Adem oğulları, üzkürû ni'metiyelleti en'amtu aleyküm. Nimetlerimi size ne yaptım? Verdim. Siz de buna karşılık, çünkü sizi ne yaptım ben? Üstün kıldım. Ve size de bir sürü dolayısıyla özellik kazandırdım. Özellik verdim, nimet verdim. Yani sizin üstünlüğünüze sağlamak için size bir sürü marifetler, yetenekler verdim. Bunu anın, hatırlayın da bunun gereğini yapın. Yani üstün insan olacak işler yapın.
diyor. Aynı zamanda Beni İsrail burada kötü özellik de var içinde. Söyledik ya, Beni İsrail'in bir kötü damarı da var. Yani şeytanı andıran şeytani özellikler de var. Onları giderin. Onları yok edin. Melek özelliklerinizi açığa çıkarın diye bir hitap var arkadaşlar. İşte tercüme ederken burada feddala kelimesinin üstünlüğün Yahudiler değil de insana verildiğini. Biz insanları üstün yarattık. Ve kerremna beni Adem. Adem oğlunu üstün yarattık. Aynı zamanda ona üstün yetenekler verdik. Başka yerde de geçiyor. Yani sadece burada geçmiyor. Başka ayetlerde de Adem oğlunun üstün yaratıldığını, eşrefi mahlukat olduğunu, ehsen olduğunu, ehsen takvim olduğunu anlatan bir sürü ayet var. Bu kadar ayet varken gelip burada üstünlüğü Yahudilere vermek, onların daha da şımarmasına, daha da zalim olmasına kapı açmaktan başka bir şey değildir arkadaşlar. O zaman toparlıyorum. Beni İsrail yerine göre Adem oğulları anlamına gelir. Beni İsrail yerine göre şeytanın çocukları, cinlerin çocukları, daha doğrusu şeytanın çocukları anlamına gelir. Yerine göre Yahudiler anlamına gelir. Yerine göre, her şey yerine göre arkadaşlar. Yerine göre koymadığınız zaman işte burada günümüzün zalimi, şımarık kavmi olan Yahudilere üstünlük atfetmiş olursunuz. Onları haklı çıkarmış olursunuz. Çünkü onlar üstün, diğer insanlar hayvan. Onlar her türlü muameleyi hak, reva görebilir. Onların zulmünde de işte bu tefsiri yapanların, meali yapanların da katkısı olduğu için maalesef e, tövbe etmeleri lazım. Durumlarını ıslah etmesi gerekir diye düşünüyoruz. Burada bitirelim. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun arkadaşlar.